Evet, büyük gün geldi çattı. UEFA Şampiyonlar Ligi grup maçlarında son maçtayız. Juventus ile oynayacağız. Juventus'tan yenilmediğimiz takdirde biz çıkacağız ileriye. Onlar kalacaklar burada. Evet, şimdi oyuncularımıza bakıyoruz. Evet, Salih, Bohren orada. Özer Hurmacı sol kanatta oynayacak mecburen. Özer Hurmacı'nın yerine Lokorna'yı oynatmak istiyorum. Ama Özer daha şey çizebilir. Ama neyse, böyle oynayalım. Evet, Hummels, Coleman, Nohu'ya, Bates. Bates'in yerine sakatlığı nedeniyle Volkan Demirel'i oynatabilirim. Bu maçta Bakisuta sakat. Bakisuta yerine Musa Sow çok daha iyi iş yapar. Lisagavski sağ kanatta kalsın. Ve böylece maça başlayalım ve maç başlasın. Evet, çok önemli. Yenilmemek lazım. Dikkat etmek lazım. Maç başlayacak. Ve hakemin düdüğüyle maç başladı. Evet, şimdi Coleman'dan Nuhu'ya. Nuhu'ya şimdi orada Lokorna'yı gördü. Lokorna geçemedi ama taç bizim. Taç bizim. Şimdi Bohren. Şimdi Lokorna'ya attı. Lokorna'dan Viego'ya. Viego'dan şimdi Camre vurdu. Oo. Evet, Viego'nun dönüşü de en azından bize bir ufak şey oldu. Şimdi Lokorna vuracak. Lokorna. Korna atışı kullanıldı. Camre vuramadı. Dönen top. Şimdi evet, top tekrardan bizde. Salih. Salih şimdi Viego'ya attı. Viego topu sürüyor. Viego Musa Sow'a attı. Musa Sow çıkardı. Korna'ya gelmeden önce uzaklaştırıldı top. Evet, şimdi Bohren. Bohren şimdi Lokorna'ya attı. Salih Uçan'dan ondan Viego topu alamadı. Şimdi faul dedi hakem. Juventus faul kullanacak. Evet, havalandırılan top. Şimdi orada Hummels. Hummels topu bırakmadı. Şimdi dikkat etmek lazım. İçeriye girmemeleri lazım. Dikkat etmek lazım. İçeriye giremediler. Şimdi yine korna. Evet, kontra atak. Kontra atak. Musa Sow. Musa Sow. Musa Sow. Musa Sow.
Musa Sow maalesef karşı karşıya pozisyonu kaçırdı Musa. Şimdi Bohren, evet. Şimdi Camre gelişine vurdu. Olmadı. Camre gelişine vurdu, olmadı. Şimdi top Pirlo'da kaldı. Evet, oradan Noh'ya uyanık davrandı. Şimdi Musa Sow. Musa Sow. Ah, pası güzel olmadı. Şimdi evet, orada topu alabilirdik ama top rakipte kaldı. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Şimdi Bohren aldı. Bohren'den Lisagavski'ye. Lisagavski şimdi Camre'ye. Camre'den Viego'ya. Viego dönen top bir daha vurursa tehlikeli olur. Buffon. Buffon köşede yakaladı. Korna. Şimdi orta geldi. Musa Sow. Kafa vuruşu gelmedi Musa'dan. Şimdi evet, Malgani, dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Evet, şimdi top bizde kaldı. Harika. Şimdi Lakorna, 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 Lakorna şimdi Camre attı. Camre vuracak, olmadı. Şimdi Bohren içeride. Aa, inanılmaz bir yüklenme yapıyoruz şu anda. Evet, şimdi Ronaldo, Viego. Viego'ya vurdurmadılar. Şimdi bu orada sert bir hareket mi? Evet. Şimdi Hummels aldı topu. Hummels, Bohren çekti. Olmadı. Evet, uzaklaştırılan top. Şimdi top tekrardan bizde. Hummels. Hummels evet Lisagavski'ye kazandırdı. Şimdi top Bohren'de. Bohren şimdi Camre'ye attı. Camre Viego'ya atar mı? Viego! Viego bomboş. Aman Allah'ım. Viego bu golü atsa tur bizim. Üst kısma çıkacağız. Evet, şimdi top tekrardan havalandırıldı ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarıda 0-0 var ama <clears throat> neredeyse hiç pozisyon vermedik. Bu için gerçekten güzel. Şimdi ikinci yarıya evet Juventus başladı. Şimdi evet Viego şimdi orada evet, topu geçirmemek lazım. Şimdi bizde kaldı top. Harika. Harika. Haydi. Haydi. Şimdi Viego. Viego'dan Sova. Sova'dan şimdi Camre'ye gelmedi. Çok uyanık davrandılar. Camre'ye top gelmedi. Şimdi havalandırılan top. Evet, orada bırakmamak lazım. Cristiano Ronaldo tehlikeli bir oyuncu. Şimdi Salih. Salih'ten şimdi Camre'ye. Camre'den Lisagavski'ye. Lisagavski. Lisagavski. Rakibe takıldı. Lisagavski'nin şutu.
Dikkat, dikkat. İşte bunlara dikkat etmek lazım. Bunlar çok tehlikeli ataklar. Şimdi Lisagavski bu Bohren'e attı. Bohren, orada sert bir hareket var mı? Hayır dedi hakem, oynayın. Hayır dedi, oynayın. Şimdi Bohren, evet. Bohren ilerliyor. Şimdi Lisagavski'yi gördü. Lisagavski. Lisagavski Musa Sow'a. Musa Sow'dan Viego'ya. Yan ağlarda. Az farklı dışarıya çıktı Viego'nun şutu. Maalesef 10 tane şut çektik ama henüz istediğimiz sonucu alamadık. Evet, şimdi Korna geçmedi. Korna orada geçmedi arkadaşına attığı pas. Şimdi aradan bir pas attılar. Evet, dikkat etmek lazım. Kresic. Kresic orta açmasın. Dikkat, dikkat, dikkat. Aferin Hummels. Aferin Hummels. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Evet, şimdi orta gelecek. Müdahale orada. Öncesinde müdahalemizi yapıyoruz. Şimdi Viego orada topu kaptırdı. Out. Evet, şimdi top Coleman'da. Coleman topu sürüyor. Coleman. Coleman şimdi Lakorna'ya attı. Lakorna'dan yine isabetli bir pas değil. Şimdi Coleman, evet, harika. Bohren gidiyor. Bohren'den şimdi Musa Sow'a. Musa Sow'dan Lakorna'ya. Korna geçiremedi topu. Evet, Salih. Salih içeriye ortaya açtı. Tehlike. Dikkat. Evet. Korna. Bu top onlarda kalmasın. Top onlarda kalmasın lütfen. Evet. Şimdi Bohren'e. Bohren hatalı bir pas. Bohren hatalı bir pas. Hatalı bir pas. Dikkat, dikkat, dikkat. Cristiano Ronaldo. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun önünde kaldı. Aman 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 aman. Evet, oyuncu değişikliği yapacağım. Bak, onun yerine Özel'e oynatıyor. Evet. Maçın bitmesine dakikalar kaldı. Bu skor bize yetecek. Bu skor bize yetecek. 0-0. Şimdi Lisagavski. Lisagavski'den Camre'ye. Camre'den şimdi Musa Sow'a. Musa Sow vurdu. Kalecide kaldı. Musa Sow'un vuruşu çok zayıf. Kalecide kaldı maalesef. Şimdi evet. Şimdi tekrardan top Lisagavski'de. Lisagavski. Lisagavski Camre'ye. Camre'nin şutu. Kaleciden döndü. Musa Sow. Özer. Özer şimdi topu tuttu. Özer şimdi içeriye baktı. Şimdi ortasına attı ve gol.
Musa Sow 90'da bu maç bitti dedi. Bu serüven bitti dedi. Harika bir gol. Harika bir gol gerçekten. Bu serüven Juventus için bitti, bizim için devam ediyor. Harika bir gol. Harika bir gol. Ve gruplardan çıkıyoruz. Harika. Evet, gruplardan kaçıncı olarak çıktığımızı şimdi göreceğiz. Evet, gruplardan Olimpik Lyon birinci olarak çıktı. Biz de ikinciyiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.